Salih, Göztepe'lisin. Mahalle kültürünün olduğu bir yer orası. Mahalleden görüştüğün arkadaşların, o mahalle kültürünün sendeki etkisi falan e, yok mu?
Evet, tabii tabii. Yok. Yok hiç yani çünkü herkes bir, artık birbirine utancından görüşmemeye başladı yani. O yap, yapacak bir şey yok onda biliyorsun. O, o saatten herkes o üniversite sınavını kazandı, başka şeylere gitti. Arkadaşlar görüşürüz dedik, orada kapandı hikaye.
Ve arkamıza bakmadan ayrıldık.
Tabii tabii. Yani o ergenliğini kimse hatırlatacak biriyle beraber olmak istemiyor.
<laughs> O kadar.
Okul arkadaşlarımız var böyle görüştüğümüz.
Ha.
Evet, onla, onla, onlarla hala rezil haldeyiz yani.
Anladım. Mahalleden yok. Anladım. Oo. <laughs> Peki ortaokuldan beri tiyatro hayatındaymış. Hiç dillendirmiş miydin o dönemde? Ailenle konuşmuş muydun yani?
Tabii tabii bunlar, e, bunlar dediğim de ailem ama. <laughs> Bunlar beni e, işte bu şey gönderdiler, yaratıcı drama kursları falan böyle sekiz yaşındayken.
Aa.
Orada kanıma girdiler. Sonra ben ortaokulda devam ettim. Fakat sonra defter bir kapandı.
Hmm.
O var ya o, o dönemki bu lise sınavları, üniversite sınavları bir şeyler bir şeyler yani.
Evet. Evet. Altın bilezikçilik.
Ha, Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Niye beni lise sınavına sokuyorsun tekrardan? Yok abi e, öyle bir manyak dönemde o yani tuhaf biçimde.
Aa. Ha.
O dershaneler, mershaneler herkes gidiyor. Biz de gidiyoruz. Niye gidiyoruz abi biz dershaneye yani Allah'ın cumartesi gününde. Ee, öyle bir tuhaf şeye geldik. O dönemde tamamen kapandı hikaye. Ben de böyle reklamcı olma kafasındaydım. Yani o şeyde. Ailem avukat olmamı istiyordu. <laughs> Tiyatro kursuna gönderip avukat olmamı istediler.
<laughs> Bir şey kurmuşlar kafaları.
Kafalar karışık ya yani.
Peki sonra nasıl tekrar döndün?
Dönmedim. Ben e, Mimar Sinan Sosyoloji bölümünde okuyordum. E, tekrar sınava girmeye karar verdim. Reklamcılığa geçeceğim çünkü reklamcılık bölümüne gideceğim üniversitede. E, sınava girdim. E, puan da güzel geldi belli. Gideceğim, kazanacağım falan.
Hı hı.
Bir arkadaşım bana şey dedi. Konservatuvar sınavlarına girsene ya dedi. Baya böyle yani. Şu anda mali müşavir kendisi.
Aa.
Ee, <laughs> çok yakın arkadaşım Yiğit. Ee, ona anlattığında bunu hatırlamıyor mesela. Ben mi teşvik ettim seni falan diyor.
Aa.
Ee, girsene dedi. Ben de oğlum saçmalama. Yani konservatuvar sınavı dediğin çok hani birikim gerektiren bir şey, öyle pat diye girilmez. Hazırlanmak. E hazırlan dedi yani. Önünde koca yaz var dedi yani. Ne yapacaksın? Her yazın zaten geçiyor. Tam İzmir'desin zaten yani. Hani değil, kal İstanbul'da çalış dedi. Bayağı bunun gazıyla ben e, o zaman drama galiba. E, Ayla Algan, Beklan Algan başındaydı.
Hı.
Onlara gittim. Onunla iki ay falan böyle çalıştım. Çok sevdim çalışmayı falan. Çok hoşuma gitti. O zaman bekle şey Ayla Algan e, o Talin dosyalarını getirdim. Al bunları oku falan diyorum. <laughs> Dosya koydu falan böyle. E, ve çok sevdim. Sınava girdim. Kazandım. O kazanma anı bende ne yaptıysa yaptı.
Aa.
Ha şey var ya böyle hani seni seçince böyle şey oluyorsa orada beş yüz kişi, kişi sınava girmiş, on kişi alıyorlar. <laughs> Tabii ki ben zaten. Hayatımın mesleğiydi bu çocukluğumdan. Belki de tiyatro kursuna gittiysen zaten tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.